80'ler dizisinin ünlü oyuncusu Vural Çelik hayatını kaybetti. Avrupa Yakası ve 80'ler dizilerinin sevilen oyuncusu Vural Çelik, 51 yaşında hayatını kaybetti. Acı haberi Kültür ve Turizm Bakanlığı Sinema Genel Müdürü Birol Güven, maalesef Vural'ı kaybettik. Çok üzgünüm sözleriyle duyurdu. Peki Vural Çelik kimdir? 1973 yılında Ankara'da dünyaya geldi. Aslen Orduludur. Bir arkadaşı, Levent Kırca Tiyatrosu'na gazete ilanıyla oyuncu arandığını söyledikten sonra 1989 yılında başvuru yaptı ve kabul edildi. Levent Kırca Tiyatrosu'ndan sonra Yasemin Yalçın'ın tiyatrosuna girdi. Orada sanat yönetmeni olan Selahattin Taşdöğen'in yardımcılığını üstlendi. Selahattin Taşdöğen vasıtasıyla Necati Akpınar'la tanıştı. Necati Akpınar'ın yanında organizatörlüğü öğrenmeye başladı. Daha sonra Yılmaz Erdoğan ile tanışarak BKM oyuncusu olarak çalıştı, Ata Demirer'in tavsiyesiyle Avrupa Yakası dizisine girdi, Kubilay Peynircioğlu ve Gülenay Peynircioğlu karakterlerini canlandırdı. En son oynadığı dizi 80'lerdir. 80'ler dizisinde Niyazi karakterini oynamıştır. Hayatını kaybeden oyuncu Vural Çelik, 2 gün önce hastaneden video paylaşmış. 51 yaşında hayatını kaybeden Avrupa Yakası ve 80'ler dizilerinin sevilen oyuncusu Vural Çelik'in 2 gün önce hastaneden video paylaştığı ortaya çıktı. 2014 yılında kalp krizi geçiren oyuncunun görüntülerde, "Şu hastanelere geldiğim kadar dizi bölümü çekseydim şimdiye kadar Range Rover'ım, yatım katım, her şeyim olurdu" ifadelerini kullandığı görüldü. 2014 yılında kalp krizi geçirdiği öğrenilen Vural Çelik'in 2 gün önce gittiği hastaneden de bir video paylaştığı ortaya çıktı. Çelik'in videoda "Şu hastanelere geldiğim kadar dizi bölümü çekseydim şimdiye kadar Range Rover'ım, yatım katım, her şeyim olurdu" ifadelerini kullandığı görüldü. Sinema, tiyatro ve dizi oyuncusu Vural Çelik 51 yaşında hayatını kaybetti. Aralarında Bir Demet Tiyatro, Avrupa Yakası, Yahşi Cazibe, 80'ler gibi birçok yapımda rol alan oyuncu Vural Çelik hayatını kaybetti. Haberi, Kültür ve Turizm Bakanlığı Sinema Genel Müdürü Birol Güven sosyal medya hesabından duyurdu. Güven, "Maalesef Vural'ı kaybettik. Çok üzgünüm" ifadelerini paylaştı. Ünlü oyuncu 51 yaşındaydı. Vural Çelik'in vefat haberi Türk sanat dünyasında büyük bir üzüntü yarattı. Vural Çelik, Instagram hesabından 15 Ekim'de bir video paylaşarak, "Şu hastanelere geldiğim kadar dizi bölümü çekseydim şimdiye kadar Range Rover'ım, yatım, katım, villam olmuştu" ifadelerini kullanmıştı. Bir Demet Tiyatro, Avrupa Yakası gibi birçok dizi ve filmde rol alan oyuncu Vural Çelik 51 yaşında hayatını kaybetti. Çelik'in vefatını Kültür ve Turizm Bakanlığı Sinema Genel Müdürü Birol Güven duyurdu. Oyuncu Vural Çelik, Bir Demet Tiyatro, Avrupa Yakası, Yahşi Cazibe, 80'ler ve Bayrampaşa Ben Fazla Kalmayacağım gibi birçok yapımda rol aldı. 1973 yılında Ankara'da dünyaya gelen Çelik, oyunculuğa Levent Kırca Tiyatrosu'nda başladı.
Pek çok özel tiyatroda oyunculuk kariyerini sürdüren Çelik, Bir Demet Tiyatro, Avrupa Yakası, Yahşi Cazibe, 80'ler ve Bayrampaşa Ben Fazla Kalmayacağım gibi birçok yapımda rol aldı. Çelik, Avrupa Yakası'nda Kubilay karakterini canlandırmıştı.